Futbolun 200'üne hoş geldiniz. Bugün Kocaelispor'un ikinci transferini konuşacağız. Hoş geldin Burak.
Hoş bulduk Alper.
Kocaelispor forvetten sonra kaleci transferini yaptı. Aleksandar Jovanovic Partizan'dan geldi. Ne dersin Aleksandar Jovanovic için?
Evet, yani Kocaeli hem kalecisini hem forvetini, atanını ve tutanını tamamlamış oldu. Hem de ikisi de Balkanlardan geldi, değil mi?
Aynen öyle. Biri Hırvat,
Geçen sene Balkan Bahçe deniyordu. Şimdi Balkan eli mi oldu <laughs> o zaman?
Balkaneli. Aynen.
Balkan eli. Kocaeli'de de çok göçmen var herhalde, değil mi? O taraflardan Türk vatandaşı olup göçen aileler.
Tabii canım vardır. Sakarya'da var onu biliyorum.
Sakarya, Bursa, ben Kocaeli'de var diye biliyorum. Yani şöyle, bence değerli eklemeler ikisi de. Yeni çıkan bir takımın tecrübeli oyuncuları da kadrosuna katması ben doğru bir hamle olarak görüyorum. Zaten biliyorsun biz hem Samsun'da hem Göztepe'de olduğu gibi Kocaeli'nin de hep doğru hamleler yaparak buraya kadar geldiğini biliyoruz. Yani her yayınımızda Kocaeli'yi ne zaman konuşsak aynı şekilde övüyoruz. Yine söyleyelim. Amatör lige kadar düşmüş bir takım, değil mi? Tırmana tırmana, doğru hamlelerle, yanlış adımları azaltarak en azından buraya kadar geldiler.
Tabii.
Umarım da yani burada kalıcı olacaklarına ben inanıyorum. Çok değerli bir taraftar grubu var. Orada maç yapmak çok zor olacak tüm takımlar için. İyi de bir stadyumları var. Doldurduğunda işte Sakarya maçını hatırla. Yani o YouTube'daki video hala var mı bilmiyorum ama arada açıp izlemek lazım. Yani hani eski stadyum ortamını özleyen tüm taraftarlar hangi takımı tutarsa tutsun Kocaeli Sakarya maçını izleyip bu özlemini giderebilirler.
Tabii canım.
Telif yemediyse duruyordur diye düşünüyorum. O sahada maç yapılması çok zor olacak ve Kocaeli doğru adımları da atıyor transferde. Ya tabii bilmiyoruz. Şimdi buraya gelir Jovanovic bekleneni de veremeyebilir. Transfer her zaman kağıt üzerinde olduğu kadar da kağıt üzerinde çok başarılı bir hamle ama gerçek hayatta uymayabilir. Şehre uymaz, ne bileyim işte. Ya kötü tarafından bakmayalım tabii. Ama böyle de bir durumu da oluyor transferlerin.
Şöyle bir şey var. Partizan takımı Sırbistan'ın en iyi iki takımından biri.
Evet.
Onun az kalecisini alıyor.
Aynen öyle.
Son 2 senedir az takımda oynayan bir de böyle 38-39 yaşında değil bu kaleci. 32 yaşında. Kaleciler için hala genç bir yaş.
Evet.
Yani 3-4 sene verim alabileceğim bir yaş.
Ya kalecinin prime dönemi kaçta başlar? 27'den başlar, 33'e kadar devam eder, 34'e kadar devam eder bence yani.
Evet.
Hani oynayabilir de dediğin gibi daha uzun yıllar da hizmet edebilir Kocaeli'ye.
Yani Partizan'da 2 yıldır birinci kaleci. Onlar da tabii izlemedik çok fazla kaleci. Yani Avrupa'da bizim takımlarla maç yapmadıktan sonra izlemek biraz zor Sırbistan Ligi'ni, açık söylemek gerekirse ama şöyle bir şey söylemek lazım.
Evet, evet.
Boş boşuna da almamıştır yani, değil mi?
Ya şöyle bir durum var. Dediğin gibi Partizan, Sırbistan Ligi'nin Şampiyonlar Ligi'ne temsilci olarak gönderdiği takımlardan birisi, değil mi?
Partizan
Zaten Jovanovic de geçen sene Şampiyonlar Ligi bir ön eleme tecrübesi de var.
de oynamış.
Yani bakıldığında başa güreşen bir takımın kalecisini alıyor ve işte şeyleri de izledik. Açıklandıktan sonra ayrılacağı eski Twitter, yeni X, daha sonra internette bazı Partizan'ın forumlarına baktık. Oyuncu hakkında herkes iyi yorumlar yapıyor.
Evet.
Yani işte Rüştü Reçber nasıl bir seda bıraktıysa Fenerbahçe'de, Beşiktaş'ta, Volkan Demirel, Muslera, insanlar Muslera'nın gidişine nasıl üzüldüyse Partizan taraftarları da Aleksandar Jovanovic'e üzülmüşler. Bence bu çok önemli bir gösterge. Kalplerde taht kurmuş.
Bu arada bir yıllık sözleşmesi daha varmış. Yani bedelsiz gelmedi galiba. Yani bir bonservis verildi gibime geliyor.
Ya evet, o çok.
Baktım ben 2026 yılında sözleşmesi bitiyormuş.
Evet. Ben bilgi bulamadım açıkçası. Eğer Kocaelili taraftarlar bizi aydınlatırsa seviniriz. Yerel basında belki çıkmıştır ya da bilmiyorum işte yönetime yakın olan insanlar vardır.
Olabilir. Yani, bak.
Biz bulamadık açıkçası hani.
Yani Petkovic bedelsiz geldi.
Ya
Yani bonservis ödenmeden geldi.
Evet, aynen, aynen.
Çünkü sözleşmesi bitmişti. Ama Jovanovic'in bir yıllık sözleşmesi vardı. Belki serbest bıraktılar. İzin verdiler. Jovanovic gitmek istedi.
Evet, aynen. Yönetim izin vermiş olabilir.
Orası ayrı, bilemeyiz. <coughs> Ama evet.
Öğreniriz. Öğrendiğimizde de diğer transfer videosunda onu da söyleriz eğer yeni bir gelişme olursa. Yani şöyle, biliyorsun bizim yayınlarımızda istatistik biliminden de her zaman yararlanıyoruz.
Bir de evet, mecburiyetten en çok istatistikten yararlanıyoruz. Dediğimiz gibi çok fazla izlemediğimiz liglerden oyuncu geliyor çünkü.
Evet, evet. Aleksandar Jovanovic'i kendi liginin, Sırbistan Süper Ligi'nin kalecileriyle kıyasladığımızda görüyoruz ki aslında ayaklarına hakim bir kaleci gibi duruyor.
Görünüyor.
Ancak biraz da biz kendi çevremizle bir araştırmaya girdik. Ben birkaç Sırp arkadaşıma sordum. Onların dediği aslında çok da iyi bir oyun kurucu kaleci olmadığı yönünde. Ya ilk önce onların verdiği bilgileri söyleyelim. İşte bir oyun kurulumunda müthiş bir kaleci değilmiş. Daha çok işte...
O evet. O zaman şöyle bir şey oluyor.
Evet.
%92 mesela uzun topta lider hemen hemen, değil mi?
Evet.
Sırbistan'daki kalecilerin çoğu Oyun kurmada kötü.
Demek ki kötü. Aynen, aynen.
Onun için sıyrılmış Jovanovic burada istatistikte.
Evet. Ya belki bu da bu arkadaşımın öznel bir yorumu da olabilir.
Evet tabii o da, yani o da olabilir.
Yani hani işte o kimle kıyaslıyor onu da bilemiyoruz. Yani hani şimdi eğer belki de Kızıl Yıldızlıdır ve o kaleciyi de şeyle kıyaslıyordur yani ne bileyim işte ayağına çok hakim olan bir kaleciyle kıyaslıyordur.
Kızıl Yıldızlıdır belki. <laughs> Evet.
Çok top kalecilerle kıyaslıyordur. O da olabilir. Ancak birebir de çok iyi olduğunu söyledi. İşte biz de birkaç video izledik, maç izledik. Gerçekten birebir de çok iyi bir kaleci. Birkaç da fotoğraf aldık, onları da gösteririz zaten. Zaten boyu 1.92'ymiş herhalde.
Evet. 1.90.
Hava toplarında çok başarılı diyor. Yan toplarda başarılı diyor. Burada o verilerle ilgili bir şey görebiliyor muyuz? Mesela high claims dedi işte. Hava topları aslında %73.
Hava topları.
Bizim Gökhan'a bakalım. Kocaelispor'un emektar kalecisi, şampiyon kalecisi. O ise 38'de. Ben Gökhan'ın boyunu bilmiyorum bu arada.
Tabii.
Ona bakmadık. O bizim eksikliğimiz olsun.
Bakmadık, evet.
Gökhan Değirmenci.
Yani Değirmenci de alt liglerin inanılmaz kalecisidir. Efsane kalecisi.
Tabii, tabii. Yani geçen sene de çok başarılıydı.
Evet.
Yine birebirleri iyi demişti arkadaş. Bakıldığında 73'te, Gökhan'sa 32'de.
Evet. Ya tabii Gökhan da kendi liginin ya şampiyon takımın kalecisinin bu kadar geride olması da şaşırtıyor değil mi?
Ama şu da var.
Ama
Tabii şampiyon kalecinin kalesine çok geldi mi rakipler? Bir de o var.
gelince de gol olmuş herhalde.
Aynen. Yani hani işte ya da bu sayıya göre ya.
Olabilir. He, tabii bu sayıya göre. Evet doğru, o da var.
Tabii atıyorum ligin sonuncusu takımına çok top gidiyor ve kaleci 4 gol yiyor ama 12 tane kurtarıyor. O adam Gökhan'dan önde gözüküyor tabii.
Doğru doğru.
Hani bu sayıya göre şey yüzde olmadığı için
Doğru doğru doğru. Bir tek herhalde en mantıklılar şu yüzde. Kısa pas ve uzun pas.
yüzdeler evet. Aynen. Aynen. Mesela Gökhan'ın ikisi de %61. Şeyde ise Aleksandar Jovanovic'te %80'e %92.
Bu arada şeyi de hatırlatalım da izleyenlerimize.
Diğer evet.
Bu %61 pas yüzdesi değil, kaleciler arasındaki kaçıncı olduğunu. Yani %61'ini geçmiş Gökhan Değirmenci.
Başarı sırası. Aynen. Geçmiş. Aynen öyle. Aynen öyle.
Oynadığı ligin kalecilerini.
Bir diğer görselimize bakalım. Orada Aleksandar Jovanovic'in işte genel bilgilerini veriyor aslında değil mi?
Evet.
1.92 bunu söylemiştik. 32 yaşında. Sen söylediğin gibi kaleci için aslında verimli olduğu dönemlerden birisi.
Vallahi.
Piyasa değeri bakıldığında FotMob'da 5 milyon euroymuş. Transfermarkt'ta bilmiyorum.
Transfermarkt'ta da 2 milyon euro.
Evet, ciddi fark var aslında ama 2 milyon euro da bir kaleci için az değil.
Evet. Tabii canım.
Yani şöyle düşünelim. Samsunspor'un 3. Samsunspor'un geçen seneki total bütçesi, Transfermarkt'taki değeri 30 milyon euroydu. Senin 2 varsa işte çarp 22 oyuncuyla mesela ortalaması 2 milyon euro olsa iyi bir değer.
Aynen öyle.
Oyuncu biraz gezgin, değil mi?
<laughs>
Biraz gezmiş yani bakıldığında. Farklı farklı liglerde de oynamış.
Toplam işte 3, 6, 9, 10. 11.
Evet.
Takımına geldi.
Aarhus'ta Danimarka dikkatimi çekti. Danimarka'da oynamış. Ama yedek kaleciymiş herhalde.
Bir,
İkinci kaleciymiş Danimarka'da. 6 mı? Yok, hayır. 2-3 sene oynamış Aarhus'ta.
evet, sonra geri kiralamışlar.
O Bak hatırlamıyorum ama bu takım bir kere şampiyon oldu.
Bu
O dönem mi şampiyon oldu? Tam ezberimde yok yani. Bakmak lazım. Çok, müthiş bir takım değil yani. Zaten Avrupa'da da çok görme.
biliyorum.
Ama bir sene oynamıştı. O şampiyon olduğundan sonraki sene.
O zaman
Belki o şampiyonluk sayesinde Huesca'ya gitmiş olabilir.
1 milyon euroya transfer bedeli.
Olmuş.
Evet.
Sonra geri kiralanmış. Deportivo'da, ya İspanya'da çok olmamış bakıldığında.
Kiralanmış.
Bizim şeye gelmiş.
Güney Kıbrıs'a.
Apollon Limassol'e gitmiş. Bizim demeyelim de yani sanki. İnsanlar da bizi şey zannetmesin, Rum zannetmesin.
Aynen. <laughs> Kıbrıs.
<chuckles> Partizan'da oynadı.
Gönül olarak bizim değil mi? Türk her taraf. Kıbrıs.
Tabii.
Öyle diyelim.
Gönül coğrafyamızdaki.
<laughs> Ondan dolayı <laughs> öyle dedik.
Tabii. <chuckles> Partizan'da da ya ama baksana abi orada da 450 bin euroya tekrar Partizan almış bakıldığında.
Evet, 2 yıl önce.
Evet. Yani soru işareti var, bilmiyoruz. Aslında ben değerli bir kaleci olduğunu düşünüyorum. Yani hani Kocaeli'nin doğru bir çalışma yaptığına inanıyorum.
Bir kere de milli olmuş bu arada. Herhalde
Bir kez de milli takımda oynamış. Evet.
geçen senenin istatistikleri bunlardan.
Ya bak, geçen senenin istatistiklerinde 30 lig maçının 29'unda oynamış, 14'ünde gol yememiş. Müthiş bir oran değil mi ya? Yani yarı yarıya gol yemiyor.
İnanılmaz.
Sonra şeyde oynamış.
Süper Lig herhalde onlar. Süper Liga dedikleri hani artı birlik art, şampiyonluk grubu herhalde öyle bir şey.
Bu şey değil mi? Şampiyonluk grubu. Evet. Şampiyonluk grubu. Orada da 7 maçın 7 maça çıkıyor.
Biraz işte
Pardon, bu arada şu 29 yediği gol ya. 29 gol yemiş.
7-7, evet, 14
7 maçta 11 gol yiyor. Sadece birinde gol yememiş. Evet, ciddi rakiplere karşı Partizan savunması biraz şey vermiş, açık vermiş.
dağılmış.
Sonra Avrupa Ligi elemesinde oynuyor, Şampiyonlar Ligi elemesinde oynuyor, Konferans Ligi elemesinde oynadığına göre elenmiş.
Konferans. Hepsinde de elenmiş yani.
Trabzonspor'un bir benzeri.
<laughs>
Aslında ben şeye şaşırdım. Bu yeni kural olabilir herhalde. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nden elenen takım elemelerde artık UEFA elemesi de oynayacak. Ama oradan elenirse Konferans Ligi'nde elemelere değil, direkt konferans şeyine kalacak.
Ya şöyle oluyor. Çünkü 4 eleme var ya, bence şöyle oluyordur.
Ligine kalacak.
4 eleme var ya. Birincide eleniyorsa oranın ikincisine düşüyor.
Evet.
İkinciden elenince de üçüncüye düşüyor. Bence ondan dolayı böyle elemesi.
Anladım. Ama artık o kural değişti. Yani şampiyon takımların Avrupa oynaması için belki de bunlar şampiyon değil, ikinci olup.
He, olabilir.
Ama ikincisi de Sırbistan'ın herhalde şeye gitmez ya.
Hemen bakayım sana.
Elemeye gitmez.
Geçen sene ikinci olmuş ya. Kızıl Yıldız fark atmış. Ben baktım.
Öyle mi?
Evet. He, ama bu sene pardon. Dur ben ondan önceki seneye bakmak lazım, doğru.
Evet.
Hemen bakayım, sen devam et.
Bu arada yeni bir fotoğraf daha koyduk. <chuckles> Football Manager hayranları için şeylerini, oradaki ne denir buna ya?
<laughs>
Profili mi?
Profili.
Profilini gösterdik. Zaten bak bizim arkadaşın dediği gibi en dikkat çekici özelliği birebir başarısı ve refleksleri. Zaten refleks birebir başarıyı sağlayan, birebirdeki başarıyı oluşturan özellik. Hava toplarında başarılı. Bak pası iyi değil, ilk kontrolü iyi değil, pozisyon alması iyi demiş Football Manager.
İkinciymiş bu arada.
İkinci mi olmuşlar?
Partizan'da ikinci. Son 2 senedir Kızıl Yıldız şampiyon, Partizan ikinci.
Evet. Ya, telif yememek için video paylaşamıyoruz ama şöyle bir fotoğraf bulduk. Bu pozisyonu kurtarıyor mesela.
Yeme. Bravo. Güzel kurtarıyor ama.
Bu pozisyonu kurtarıyor. Evet. Daha sonra bu penaltıyı kurtarıyor.
Bulmuşsun yine kardeşim.
İşte bu penaltıyı da kurtarıyor.
Bir tane de penaltılara giden maçı onu da kurtarıyor, kazandırıyor.
<chuckles> Kazandırıyor değil mi?
O da var bu sene.
Evet. Bak bu pozisyon yine birebir. Ve ben çok anlamlı buluyorum bunu. Megafon maalesef tabii ülkemizde doğru kullanım şekli olarak <chuckles> gösterebiliriz bunu.
<laughs> Normalde yani Sayın Ali Koç'a <laughs>
<chuckles> <chuckles> Mesut Özil'e verdiği gibi değil de bu şekilde kullanılması gerekiyor megafonun. Ya, taraftarla bağı çok kuvvetliymiş. Mental olarak çok değerli bir oyuncuymuş ve en önemli özelliklerinden birisi de baskıyı kaldırabilen bir oyuncuymuş. Ya zaten Balkan oyuncuları biliyorsun hem taraftarlar da öyle yani hani taraftarın o baskısını kaldırabilen yapıdaki topçular başarılı olabiliyor.
biraz çılgın diyorlar. Evet.
Hem basketbolda hem futbolda. İşte Jokic'e de diyorlardı ya işte bugün Utah'ın taraftarını nasıl buluyorsun diyor. Ya ben diyor Sırbım diyor. Sırbistan'da maç yaptım diyor. Yani hani bu ne olabilir?
Aynen ya.
Bu da öyle yani hani bakıldığında. Şimdi Kocaeli'nin ezeli rakibi Sakarya tabii alt ligde kaldı da. Belki onlar da bir gün gelir. Orada Yani işte orada görmek lazım aslında diyeceğiz de işte adam şeyi de yaşamış yani Sırbistan'da yaşamış.
Çıldırtırma orayı.
Zaten Sırp. Ben Kocaeli'ye çok katkı sağlayacağını düşünüyorum özeti konuşmamızın. Forvet'i de tamamladılar şu an. Kaleyi de tamamladılar. Bakalım.
Omurga yavaş yavaş geliyor.
Eğer bir
Stoperle orta sahada gelecek gibi görünüyor.
Ya bir baba stoper, bir baba orta saha.
Çünkü
Tabii baba derken yani şeylerden bahsetmiyoruz. A klas oyunculardan bahsetmiyoruz. Böyle katkı sağlayacak.
Selçuk İnan Berkan Kutlu'yu istiyormuş Galatasaray.
Berkan Kutlu bence Kocaeli'ye katkı sağlar. İşte bir tane daha ama şey lazım. Ya Berkan'ın avantajları da var tabii. Onunla da video bittiğinde o transfer bittiğinde ona da bir video hazırlarız da. Şey bu oyuncu. Versatil yani çok yönlü bir oyuncu.
Evet.
Onun avantajını Selçuk Hoca kullanır Kocaeli'nde. Bence doğru bir yere gidiyorlar. Ama bir tane işte iyi bir orta saha, bir iki tane pırpır kanat. Hani bizim ligimize uygun oyuncular. Bir de derleyecek, toplayacak stoperle Kocaeli çok can yakar. Kocaeli'nin çok avantajları var. Taraftar avantajı, işte birbirini tanıyan oyuncular, o geçen senenin değerli oyuncularını tutuyorlar yine.
Evet.
Hepsi gitmedi. Selçuk İnan gibi bence ligin iyi teknik direktörlerinden birini getirdiler. Şimdi yapılan transferler de mantıklı gidiyor. Tabii bilemiyoruz yani transfer bazen tutar bazen tutmaz. Ama inşallah tutar diye ümit edelim.
Aynen öyle.
Şu an gidişat iyi. Kocaeliler mutludur diye düşünüyorum.
İyi. Bir sonraki bir tane daha fotoğrafımız var ya. Ankara Gücü'yle alakalı.
Var mı? Aa, evet. Aynen.
Ankara Gücü'ne gelmiş 2019 yılında. Daha doğrusu gelmiş derken olacakmış.
2000
Ankara Gücü'nün FIFA'da olan dosyaları nedeniyle gerçekleşmeyen transfer.
Evet. Anlaşmış, bitmiş ama FIFA transfer yasağı mı vardı herhalde Ankaragücü'nün o dönem?
Genelde oluyor ya Ankara Gücü'nün.
Evet. Ankaragücü seviyor bu şeyi, durumu. Şöyle geri dönelim de orada reklam yaptığımız düşünülmesin.
Aynen.
Arkadaki tıp merkezine.
Reklam değildir.
Aynen. Oyuncunun ben şöyle ilk ana sayfamıza gelelim. Kocaeli'ye çok katkıda bulunacağını ümit ediyorum. Son cümlelerim öyle olsun. Kocaeli de iyi yolda diye düşünüyorum. Bakalım seneye renk katacaklar gibi duruyor.
Ağzına sağlık Burak. Jovanovic ve Kocaelispor'a bundan sonraki sezonda başarılar dileriz.
Sen de Alper.
Herkese de iyi haftalar.
İyi haftalar.